Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, İza laqitumüllezine kafaru zahfen, inkar edenlerle toplu halde karşılaşırsanız fela tuvellu humul edbar, onlara arkalarınızı döndürüp kaçmayın. Ve men yuvellihim yevme izin duburahu illa muteharrifen liqitalin ev mutehayyizen ila fi'etin. Kim o gün savaşmak için bir tarafa çekilmek ya da başka bir birliğe katılmak dışında arkasını döner kaçarsa faqad bâ'e bi gazabin minallah, o Allah'tan bir gazaba uğrar. Ve ma'vahu cehennem, onun yeri cehennemdir. Ve bi'sel masir, o ne kötü varılacak bir yerdir. Felem taktuluhum, o gün onları siz öldürmediniz. Velakinnallâhe katelehum, fakat onları Allah öldürdü. Ve ma rameyte iz rameyte, ey Muhammed, attığın zaman sen atmadın. Velakinnallâhe rama, fakat Allah attı. Ve li yubliyel mu'minine minhu belaen hasene, müminleri güzel bir imtihanla sınamak için bunu yaptı. İnnallâhe semi'un alim. Doğrusu Allah işitendir, bilendir. Zalikum, işte size böyle yaptı. Ve ennallâhe muhinu keydil kafirin. Çünkü Allah kafirlerin tuzağını zayıflatır. İn testeftihu, eğer fetih istiyorsanız, faqad ca'akumul fethu, işte size fetih geldi. Ve in tentahu, eğer eski yaptıklarınızdan vazgeçerseniz, fehuve hayrul lekum, bu sizin için iyidir. Ve in te'udu, ama yine eski yaptıklarınıza dönerseniz, na'ud, biz de döneriz, size yardım etmekten vazgeçeriz. Ve len tughniye ankum fi'atukum şey'en velev kasurat, o zaman topluluğunuz çok da olsa size hiçbir yarar sağlamaz. Ve ennallâhe ma'al mu'minin, Allah inananlarla beraberdir. Ya eyyühellezîne âmenû, ey inananlar, ati'ullâhe ve rasûlehu, Allah'a ve elçisine itaat edin. Ve la tevellev anhu ve entum tesma'un, İşittiğiniz halde ondan dönmeyin. Ve la tekûnû kellezîne kâlû semi'nâ ve hum la yesma'un, İşitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. İnne şerret devâbbi indallahi.
Allah katında canlıların en kötüsü as-summul bukmullezine la ya'qilun, düşünmeyen sağırlar ve dilsizlerdir.